La oğlum bir arabaya hiç o kadar balon bağlanır mı? Tekerler yerden kalkıyor lan, uçacaksınız uçacaksınız. Salın balonları hey. Hey. Sana kurban olurum ya.
Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus!
Ama yok artık ya, bu kadar da olmaz ya. Yeter artık ya. Kim ünlü etti arkadaşım bunları? Kim bunlara güç verdi ya? Böyle şeyler olmaz kardeş ya. Telefon çekiliş falan var mı ki? Mahalle sakinlerinin dikkatine. altmış beş yaş üstü sevgili komşularımız lütfen evinizde kalın. Yeter. Artık yeter.
Soktuk soktuk milleti içeri.
İyi.
Soktuk geldik.
İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert, şimdi bittin sen. Dört kuşun otuz altı merkezden. Kreuzberg farklıdır herkesten. Destek var bize her sesten.
Ben şarkıyı başlattığım anda yavaşlıyorsunuz. Tamam, hızlı hızlı yürüyün. Yürüyün hızlı hızlı.
Ama senin biraz daha ileride olman.
Tamam, hızlı yürüyün. Şimdi yavaşlayın böyle. Zalim ey.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum.
Woohoo!